Merhaba arkadaşlar. Bugün İyi Pizza Güzel Pizza oynayacağız.
No, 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 no.
Hadi.
Da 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 da.
Eğer pesto hamsili pizza güzel yapabiliyorsa. Tamam, pesto hamsili. Haydi. Hemen mısırlı. Hop.
Da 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 da.
Bunu almayalım yoksa vermiş oluyoruz. Zeytinli, sarımsaklı. Ne? Tamam. Şu an odaklanacağım. Haydi bakalım. Az kaldı. Neyse videolarda benim sesim böyle çıkıyor. Kötü çıkıyor. Nedendir bilmiyorum. Şimdi düzeldi. Daha iyi oldu. Haydi bakalım. Bir tane daha istemişti. Zeytin.
Fesleğen, sarımsak, pesto, peynir. Bir dakika. Yineden geldim. Bunu da yolladık mı? Acaba beğenecek mi? Evet. Geldi zaten. Evet. Burada da böyle oynanıyor işte. Bu da yeni çektiğim bir oyun. Bugünlerde hep bunu oynuyorum. Ne? Tamam. Köpekli. Seni yolla. Sazıma gel. Haydi kendimi zorlayacağım. Hiç böyle bir riske girmezdim. Bir kez sefer aynı anda yapmam lazım. Oluyor oluyor, bir şey olmayacak. Bugün iyi kar edeceğiz. Bastırma. Bilerek bir de günleri kısalttım. Yoksa video şey oluyor. Yolla. Çekemiyorum sonra videoyu. Haydi bakalım. Zazum yine geldi. Şimdi yine isteyeceğim Zaleponu. 7.15'i şimdiden isteyeyim. Tamam. Yarı pesto, yarı mısır. Yani ne diyorum ben? Yarı pesto, yarı domates. Mısır bir de. Şimdi bir aksilik yaşandı, o yüzden geri geldim. Yani şu an siz bunu takıl takıl göreceksiniz ama normalde öyle değil, bir şey düzeltip geldim.
Ya yapmayı unuttum ya. Şeyden sonra. 7 gitti ama yine de iyi para geldi. Ne? Tamam. Haydi bakalım yolla. Yine de iyi kar edeceğiz. İyi kar. Bir de günlük uzatmama rağmen. Arkadaşlar görüşürüz. Bitti yani. Sonuçlar. Sizle birlikte şey yapacağım ben. Şimdi gel. Bir dakika, tamama tıkla. Böcek spreyi. Tamirat. Tamam, bitti. Arkadaşlar görüşürüz.